<clears throat> Herkese merhabalar arkadaşlar. Güvercinlerimizi görüyorsunuz. Tam önümüzdeler. Ee, en son hatırlarsanız paçalı güvercimiz bizden habersiz yavru büyütmüştü. Ben de bu duruma şaşırmıştım. Yavruyu çünkü bilmiyordum. Ve isterseniz yavrumuza taraf dönelim de biraz inceleyelim. Bayağı bir büyümüş ve tüylerinin çıkmış olduğunu biliyorum ama ne durumda, nasıl gidiyor, ondan haberimiz yok. İsterseniz bir yakından inceleyelim arkadaşlar, değil mi? Evet arkadaşlar, paçalı güvercinimiz kocaman olmuş değil mi arkadaşlar? <laughs> Evet arkadaşlar, elime aldım güvercinimizi, paçalı güvercinimizi. Böyle yakından isterseniz biraz bakalım. Bir daha tekrar yerine bırakacağım. Paçaları on numara. Bunlar bildiğim kadarıyla taklacı güvercinlerimizden. Değil mi canım? Kendisi gerçekten çok tatlı, şekil, karizma bir yapıya sahip. Baksanıza. Güzel değil mi arkadaşlar? Şimdi itiraf edelim lütfen. Gerçekten tatlı bir hayvanımız bu. Şöyle bıraksam düşer mi? Tabii ki düşer arkadaşlar. Öyle bir riske girmek istemiyorum. Tavuğumuz güvercine çok sert bakıyor. Pist. Kaybol git. Kaybol git. Güvercin ve tavuk. Pist. Dikkat ederseniz şu an tavuğumuza mesela güvercinimizi gösteriyorum. Onun daha çok paçaları dikkatini çekiyor tavuğumuzun. Al, al. Hayır, şu an vazgeçti. Şuraya bıraksak. Bıdık. Bıdık. Bakın arkadaşlar, bu git tavuk buradan git. <laughs> Bu güvercinimiz biraz daha uysal, sakin duruyor. Ee, diğer sepet kuyruk güvercin yavrumuz bu kadar sakin ve uysal değildi. Şu an e, titrediğini hissedebiliyorum çünkü nüfus arttı etrafındaki. Evet, bir sen eksiktin, sen de gel, sen de gel. Hoş geldiniz. Çok merak ediyorsunuz bu ne diye. Bu güvercin. Evet arkadaşlar, paçalı güvercinimiz, yavrumuz kocaman oldu. Yakında uçmaya da çıkar diye düşünüyorum. Gayet sağlıklı ve e, bir o kadar da güzel, şirin bir yapıya sahip. Gördüğünüz gibi on numara beş yıldız diyebilirim. <laughs> Ayağı da kalkmış benim yavrum. Sen çok tatlısın. Evet arkadaşlar, korkudan altına <laughs> sıçtı.
<laughs> Canım benim. <laughs> Çok mu korktun sen? Sen korktun mu? Tamam, sen sakin ol. Ben seni şimdi yerine götüreceğim, tamam mı? Sen çok mu korktun? Evet, güvercinler de gerçekten çok tatlı hayvanlar arkadaşlar. Seviyorum kendilerini. Ee, hareketler olsun, görünüşleriyle insanı böyle rahatlatıyor. Paçalara baksanıza on numaraya. Değil mi? Senin ben gözlerini yerim. Gözleri de çok hoş arkadaşlar. Bacak bacak bacak, kakaya bak, kakaya, tipe bak. Bıdık. Canım benim. Ha? Ha? Köşeyi beşeli. <laughs> Evet arkadaşlar. Ee, ben bunu yerine götürüp koyacağım birazdan. Yani götürelim. Bu kadar çok burada tutmaya gerek yok. Hmm, geldi bizim Keloğlan. Hayvanımızı çok da korkutmak istemiyorum. Yerine götürüp koyarım birazdan arkadaşlar. Böyle gösterdim sizlere de yavru güvercinimizi. Hem belki elime de alışır bu şekilde. Ama yine de biraz daha korkuyor. Görebiliyorum kendisinin korktuğunu. Tamam tamam, kaçma. Ben seni götüreceğim. Hepinize e, teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim artık. Anne güvercin de zaten sanırsam yuvaya doğru gidiyor. Beslerler birazdan belki bunu. Ben yerine götüreyim ki anneleri de güzel bir şekilde, babalar anneleri beslesin bunu. Daha da hızlı bir şekilde büyüsün. En kısa sürede zaten uçarken de göreceğiz inşallah kendisini. Tekrardan hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza halen de abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi, yorum düşmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Pıtık pıtık pıtık.